Yıldırım ilçemizde Güllük mahallemizin içerisinde Yıldırım Kadir Atasoy Aile Sağlığı Merkezi ve 112 istasyonu inşaat yapım protokolü imzaladık ve hem hayırseverimiz hem belediyemiz ortaklığında İl Sağlık Müdürlüğümüzün kontrolünde inşallah en kısa sürede bitirip Yıldırım ilçemiz ve Güllük mahalle sakinlerimizin hizmetine sunulmasını arzu ediyoruz.
Birlik ve beraberlik işin besmelesi olduğunu her daim ifade ettik. Şehrimize hizmet noktasında hem sivil toplum kuruluşlarımızla, hayırseverlerimizle ve devlet kurumlarımızla birlikte hareket ediyoruz. Bugün yine burada güzel ve hayırlı bir işe birlikte imza atıyoruz. Bir tarafta kıymetli hayırseverimiz Kadir Atasoy abimiz, diğer tarafta Sağlık İl Müdürümüz, ilçe müdürümüzle beraber pandemi sürecinde de ihtiyacını daha yoğun bir şekilde hissettiğimiz sağlık alanlarımızın genişletilmesi hususunda özel bir protokol imzalıyoruz. Güllük mahallemizde ki bir arazide hayırseverimizin de katkısıyla güzel bir proje gerçekleştireceğiz inşallah. Bizler Yıldırım Belediyesi olarak her daim kurumlarımızla birlikte hareket etmeye, ihtiyacımızı birlikte gidermeye gayret ediyoruz. Sağlık İl Müdürümüze de ben bu noktada bizlere katkılarından, özverili dayanışma kültüründen dolayı teşekkür ediyorum.
Böyle bir yardımı veya nasıl hitap etmek lazım? Heyecanlanıyorum da, duygulanıyorum da. Böyle bir başlangıcın inşallah çok yakın zamanda da bitirip böyle bir eseri vatanımıza, milletimize ve Yıldırım ilçesine kazandırabilirsek ne mutlu bize. Şimdiden hepimize, hepinize hayırlı olsun.
Olsun birinci adım.
Evet abi, değişelim.
Evet.
Yıldırım Kadir Atasoy.